Evet değerli arkadaşlar. Burası Eskence Dere'de taş ocağının yok edeceği su.
Son görmeniz olabilir.
Evet, burası eğer
Son kez görüyor olabilirsiniz bak kaybedersek.
Evet, bu muhteşem dere, muhteşem manzara tabii insana ait değil.
Belki de son kez.
Herkese ait, canlılara ait. Evet, burada arkadaşlarımız var.
Onlar kazandığında herkes kaybedecek. Doğa kaybedecek. Biz kazandığımızda herkes kazanacak. Öyle bir taraftayız. Güçlü olan biziz aslında. Onlar değil.
Irmağının akışına ölürüm diyen soytarılar bugün bu dereyi yok etmek istiyorlar. Ama insanlara şunu anlatıyorlar. Yok ırmağının akışına ölürüm Türkiye. Hani ne, ne oldu ırmağının akışına ölüyordunuz? Türküler yapıyorsunuz ama askere de gitmiyorsunuz. Paralı askerlik yaptırıyorsunuz. Çocukları da bizim karşımıza çıkartıyorsunuz. Kendi vatandaşını döv, kafasını kır, öldür. Niye? Cengiz İnşaat bir kuruş daha fazla kazanacak. Günah değil mi bize?
Kendi çıkarları uğruna bu güzel doğamızı katledecekler. Umarım onlar da bir gün pişman olacaklar. Suyun ne kadar değerli olduğunu herkes bildiği halde nedense bu tip şeyleri görmemezlikten geliyorlar. Acaba bunun nedeni nedir? Kendi çıkarları doğrultusunda, ekonomik çıkarları doğrultusunda bu doğayı katledecek insanlar yarın bir gün bunun hesabını nasıl verecek çocuklarına, büyük torunlarına?
Evlerimiz, peteklerimiz, evlerimiz, sinanlarımız her zaman bizi, biz, bize ne iş değil bunlar.
Suyumuz.
Öyle bir şey olamaz.
Alacak parayı söyle biz ne edeceğiz?
O alacak paraya biz çekeceğiz zahmeti. Niye? Derdimiz nedir? Sularımız batacak.
Buranın kahrını çeken biz, sefasını çeken biz, sefasını sürecek o.
Heh. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Gelsinler makineler gitsinler, biz de gidelim evimize. Yoksa gece gündüz bu yola.
Kızlar demeyecek yani.
Gece gündüz bu yola biz.
Aynen. Taş ocağına hayır.
Öyle.
Susun. Siz susun. Siz susun. Jandarma evimize saldırıyor. Hoş geldiniz. <laughs> Ormandan geldiniz. Ormanlar bizi saklayacak, biz ormanları koruyacağız.
Nerede bizi vermeyecek.
Evet, biz ormanlar, ormanlar bizi koruyacak, biz ormanları koruyacağız. Nasıl geldiniz o kadar zor yollardan? Vallahi helal olsun. Helal olsun size.
Bizim ormanımızı kim sağlamasın?
Siz bizi korumanız gerekmiyor mu? Makineyi mi koruyorsunuz?
Ulan bir sağ onu.
Bağırma, kime bağırıyorsun yanına?
Ulan çek askerini geri, çek! Çek şunları geri!
Müteahhitin askeri değilsin. Bizim askerimizsin.
Biz burada ölmeye geldik zaten ya. Anlamıyor musunuz? Öldürün bizi, rahat verin.